Kahramanlık, saldırı yükseliş demektir. Ne de yıldım, Sayın Milletvekilim, bu toprakları vatan yapan
Amca! Selam! Dur!
Dikkat!
Üst çavuş Sertel. Sol. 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 Sol.
Bayramınız kutlu olsun. Gencecik yaşlarında kara toprağa giren
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin yüz ikinci yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti, kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı yüz iki yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. Aziz yurduna ve bağımsızlığına kasteden işgal kuvvetleri karşısında Türk ordusunun ortaya koyduğu eşsiz bir eser olan bu zaferin her safhası tek tek düşünülmüş, hazırlanmış ve yönetilmiştir. Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son neferine kadar düşmanı güzel ve kutsal vatanımızdan atmak şeklinde belirlenmiştir. Özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde hedefimize ulaşmaya muktedir olduğumuzu, milletimizin istiklali uğruna kanının son damlasına kadar mücadeleye devam edeceğini ispatlamıştır.
Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz. Bayrak imil imil, geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler. Geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler. Geçer hayalimde bir bir alaylar.
O şana gider. otuz dokuzuncu Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı Sancağı ile Deniz Er Eğitim Alay Komutanlığı Sancağı geçişlerini yapmaktadır. Sayın davetlileri sancaklarımızı ayakta alkışlamaya davet ediyorum.
Bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sakin yığın bir vatan kalbinin attığı yer. Sek Anadolu'da, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Kız kardeşimin gelinliği bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Var ol milletin gücü, aslan zırhlı birlikler. Vatan mukaddes yurdum, Tanrı şahittir buna. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında kendini tarihe verenlerindir.
Ercesine, göğsünden vurulup kan ercesine, bir gün
Tarihin dilinden düşmez bu destan.
siyah sancak göklere yükselen bir ah olmasın. Seneler geçer, ne kadar karanlık olsa da geceler, mümkün mü sonunda sabah olmasın.
Devlet oğul, can oğul. Gazi Battal ülkesinin karaya, çık peygamber katına, ol mübarek avucun içine. Bir iştir, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Hem sütünden hem kanından
Ya bu toprak için coştukça kaynadı damarlarda kan.
dev gibi bir orduyu yendik. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Dev gibi bir orduyu yendik.